Daha gerçek hayattan bir örnekle beraber eğitimimize devam edelim. Öncelik olarak ben şöyle bir yapı tasarlamak istiyorum. Hemen yapımı size çizeyim arkadaşlar. Şurada. Şu bizim sitemiz olsun. Bu site içerisinde ben bir tane e-ticaret benzeri bir yapı kurmak istiyorum ki buradaki state management örneğimizi daha güzel bir şekilde canlandırabileyim veya daha güzel bir şekilde ifade edebileyim diye. Onun için üst tarafa bir tane navbar ekleyeceğim şuraya. Navbar. Şurada ürünlerimiz olacak arkadaşlar. Ürünler. Bu ürünlerin altında da sepet ekle butonu olacak. Tabii şunların hemen şeylerini düzeltelim, küçültelim biraz şöyle. Şu çerçeveyi az büyütebilirim. Şu şekilde. Bu şekilde ürünlerim olacak. Bu navbarın içerisinde de bir tane sepet isimli bir tane başlığım olacak. Ve bu sepetin devamında örnek veriyorum 1, 2, 3, 5 diye rakamlar yazacak. Ben buradaki ürünü sepete eklediği butona tıkladığımda buradaki sepetimin rakamı artmasını istiyorum. Bu yapıyı komple layout üzerinden geliştireceğim. Ve birbirinden bağımsız komponentler haline getirip buradaki state management'ı ngrx üzerinden değerlendirmiş olacağız. Onun için hemen arkadaşlar uygulama Bootstrap'ımı kurarak başlıyorum. Bootstrap'ın içerisine geldiğimde dokümantasyonda şurada CDN linkleri var. Onu kopyaladım. Index HTML'ime gelip şurada link kısmına bunu ekliyorum. Arkasına JavaScript dosyasını kopyalayıp şurada script elementini ekliyorum. Ve şu anda uygulamam artık Bootstrap'ı destekliyor. Hemen geldim navbarıma. Şurada neredeydi navbarımız? Şurada. Evet, şu navbarı kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun için hemen geleyim bir tane yapı oluşturayım. App klasörünün altına gelip bir tane folder ekliyorum. Component isimli. Sonra buraya arkadaşlar gelip bir tane terminalimi açıp ng generate component diyerek bir tane layout sistemi kuruyorum. Sonra layout'un altına da arkadaşlar bir tane navbar ekleyeceğim. Nereye? Şöyle layout bölü navbar demem lazımdı. Layout bölü navbar component ekleyelim. Güzel. Şimdi de component klasörünün altına tekrardan bir tane arkadaşlar home isimli bir sayfa ekleyelim. Bu da bizim productlarımızı temsil etsin. Component klasörümde layout'un altında navbar HTML'ime geliyorum. Şuradaki kopyaladığım yapıyı arkadaşlar kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Hemen burayı toparlayalım. Şuradaki navbar kısmı şuradaki navbar kısmı oluyor. Buraya e-ticaret diyelim. E-ticaret with ngrx diyelim. Şuradaki href kısmını silelim. Buraya router link atalım ve başlangıç sayfasına gitsin. Şuradaki home sayfamız Aslında İngilizce olabilir. Home olsun. Şuradaki ref kısmımızda route link ile beraber yine ana sayfaya gitsin. Şu kısmı komple siliyorum. Şu kısmı siliyorum. Şu kısım kalsın arkadaşlar. Şimdilik değerlendiririz bir şekilde. Bunu geçici olaraktan kapatacağım ben. Şuradaki link kısmı da arkadaşlar ben sepetimi temsil etmesi için basket diyeceğim. <clears throat> Basket'ın içerisinde de arkadaşlar biz şöyle bir yapı kuralım istiyorum. Şimdi Bootstrap'ın içerisinde neredeydi o şeyler? Şu badge. Şöyle bir şey koymak istiyorum. Bunun içinde sanırım burada tabii tüm H1'lerle gitmiş. Sanırım şu yapı bizim için uygundur ya. Şu. Şunun devamına gelip şu aşağı doğru atayım. Şunu da aşağı doğru atayım. Şöyle bir şey koysam ve buraya mesela örnek veriyorum 0 dersem, tabii bunu danger yapalım ki rakam biraz daha net gözüksün. Sanırım biraz daha uygun bir şekilde olmuş olur. Güzel. Şimdi layout'uma geldim arkadaşlar. Layout'uma app navbar'ımı çağırıyorum. Arkasına gelip buraya route route detimi çağırıyorum. Sonra arkadaşlar gelip routing yapıma da şuraya add kısmına diyorum ki eğer adres çubuğu boşsa component olarak layout komponenti getir. Bunun da children'ları var. O da eğer adres çubuğu hala boşsa component olarak home komponenti getir diyorum. Şu an uygulamam zaten açıktı. Döndüm. Hemen şuradan localhost 4200 çağıralım. Bakın gördüğünüz gibi sistem bana hazır şekilde gelmiş bulundu. Şimdi buraya arkadaşlar şuraya kartlar ekleyelim. Onun için de geldim. Şuradaki basket'taki sıfırı gördünüz. Buradaki rakam değiştirmeye çalışacağız sepete ürün attıkça. Çünkü bakarsan zaten buradaki yapı komple bağımsız hale gelmiş oldu. Yani input output'la gönderebileceğim bir yapı yok. Çünkü buradaki komponentler arasında artık ortak bir bağ yok. Yani ortak bir komponent yok. Bunlar routing yapısıyla çağrılıyor. Şuraya geldim. Burada kartlarımız vardı. <clears throat> Affedersiniz. Şurada kartlara geldim. Evet arkadaşlar, şu kartı kullanabiliriz. Bunu kopyaladım. Döndüm home sayfama. Şimdi home sayfamda öncelikle bir tane container oluşturayım ki bu biraz basık olsun sağdan soldan. Arkasında şuraya gelip arkadaşlar kartımı yapıştırmadan önce bir tane row açayım. Sonra col md 4 diyerek şöyle bir alan açayım. Dönelim bakalım. Evet, güzel. Şimdi üstten biraz boşluk bırakmam gerekiyor tabii ki de. Şöyle mt4 diyelim. Güzel. Şuradaki kartın da içerisinde boşluk bırakmam gerekiyor. Şöyle karttan direkt boşluk bırakalım. MT4 ile beraber. Tamamdır. Şuradaki image arkadaşlar geleyim hemen bir tane product image alayım. Şu olabilir mesela. Bunu kopyaladım resim adresine. Şuraya yapıştırdım. Sonra döndüm. Kartın başlığı, açıklaması ve şuraya da arkadaşlar add Basket diyerekten sepet ekleyeceğini söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar, burada sepet ekleme için öncelikle ürün sayımızı arttıralım. Ürün sayısını arttırmak için de ben bir tane geliyorum. Şu app klasörüne bir tane folder oluşturuyorum ve models ismini veriyorum. Bu models'a da sağ tıklayıp bir file oluşturuyorum ve product.module.ts veriyorum. Export class diyerek product model'umuzu inşa edelim. Product model'unda bir tane ID olsun, number türünde ve başlangıç değeri 0 olsun. Bir tane name olsun, product'ımızın ismini temsil etsin ve başlangıç değeri boş olsun. Arkasına unit price olsun arkadaşlar. Bu bizim birim bedeli, yani adet başına kaç lira olduğu manasında. Direkt price da diyebiliriz ama unit price biraz daha uygun kaçıyor. Başlangıç değeri şimdilik 0 olsun. Ben default bir class tanımladığımda değer başlangıçta 0 gelsin. Arkasında ne diyebiliriz? Bir de stock diyebiliriz arkadaşlar. Bu da elimizde bu üründen kaç tane olduğunu temsil etsin. Örnek veriyorum, başlangıçta 100 tane olaraktan gelecek şekilde ayarlayalım. Şimdi komponentlerde home component tsm'e geldim arkadaşlar. Buraya bir tane products isimli bir modul oluşturuyorum. Bunu da product model'dan türetiyorum. Eşittir deyip arkadaşlar şunun içerisine gelip hemen ürünlerimi eklemeye başlayayım. ID'm 0 olsun. Name'im product 1 olsun. Tabii şunu tırnak içerisine alalım. Sonra unit price'ım bu ürün için 10 lira olsun. Stock'um zaten 100 lira olarak geliyor. 100 tane gelecekti. 100 olarak kalsın arkadaşlar. Devam edelim. Buradan bir 5-10 tane oluşturayım ben hızlı bir şekilde. Tabi bunu böyle oluşturmayalım. Hatta daha güzelini yapalım. Ben burada şunu sileyim. Bunu hatta keseyim, silmeyeyim de. Şöyle. Bunu constructor içerisinde bir metot oluşturayım. Onun için de diyelim ki hemen set product isimli bir metot oluşturayım. Bu metotu da arkadaşlar for döngüsüyle beraber verelim. Toplam 100 tane ürün atsın ya şeye, sepete. Daha doğrusu product listeme. Şuraya gelelim hemen. Bir tane şurada sana bir tane parantez sildim ekstradan. Şunu bir toparlayayım. Şuraya gelelim. Bir tane product model oluşturalım. Let product eşittir new product model dedikten sonra product.id eşittir i olsun. Product.name eşittir şurada tilde ile beraber, tabii şunu şöyle vermem gerekiyor. Şununla beraber neydi bizim ismimiz? Product i olsun.
Şöyle neden çağırmadı sanki? İyi çağırmadı gibi. Ha, bunun başına mı koyacaktık dolar işareti? Evet, şöyle koyacaktık. Pardon, şöyle. Tam product i olsun. Sonra devam edeyim. Ne varmış? Unit price vardı. Product nokta unit price eşittir i çarpı 10 olsun. Sonra direkt stoğumuzda product nokta stoğumuzda i çarpı 100 olsun. Güzel. 100 tane arkadaşlar ekleyelim buradan. Sonra şuraya gelelim. Products this nokta products nokta push diyerek buradaki product'ımı buraya ekleyeyim. Şuradaki this nokta set products diyerek de buradaki metodumu çağırıp ürünlerimi oluşturayım arkadaşlar. Sonra şuraya döneyim. Şuraya hemen bir tane for döngüsü atalım. Ng for diyelim. Let product of products let index eşittir index diyerek de index numaramızı alalım. Şuradaki title'ımıza gelelim. Product nokta name'i verelim. Açıklama satırı olmasın. Burada açıklama satırı yerine şeyi yazalım arkadaşlar. Şuraya. Stock diyelim. Şu şekilde. Product nokta stock olsun. Sonra bir tane daha P atalım. Price diyelim. Şuraya da unit price olsun. Tamam, dönelim. Bakın evet, şöyle güzel bir görselimiz olmuş oldu. Tabi bunu bir tık daha daraltabiliriz. Mesela 4 değil de şunu 3 yapsak sanırım biraz daha güzel duracak. Evet. Şimdi arkadaşlar burada product'tan hangisini sepete ekle dersem bu otomatik olarak yukarıda sepete eklensin istiyorum. Tabi şurada ikisi arasında bir fark olmuş oldu. Neden? Şu P'lerde böyle yapmasak da nasıl yapsam? Şu P'leri span haline getireyim. Span şöyle bakalım nasıl duracak. Tabi bir tanesini span yapsam yetiyormuş. Şunu P yapalım. Üstteki span kalsın. Evet, şöyle daha güzel olmuş oldu. Store. Evet, böyle daha güzel olmuş oldu arkadaşlar. Tam product 0 1 2 diye devam ediyor. Şimdi bir sonraki bölüm arkadaşlar ben şurada ekleme işlemine bastığımda bu sepetime ürün atsın ve sepetimdeki rakamın değiştiğini görelim. Ama bunun yapısını NGRX ile hazırlayalım.